Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve ünlü sanatçıdan maalesef çok acı haber geldi. Daha 53 yaşındaydı maalesef. Hayata veda etti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Evet, Türkiye'nin en ünlü ilahi sanatçılarından biriydi. Kara Yüzüm Süre Gelsem adlı eseriyle bilinen ilahi sanatçısı Emrullah Coşkun'dan maalesef acı haber geldi. İlahi sanatçısı uzun süredir devam eden bir rahatsızlığı vardı ve maalesef 53 yaşında bu rahatsızlık onu hayattan kopardı. Kara Yüzüm Süre Gelsem adlı eseriyle milyonlara ulaşmıştı. İlahi ve ezgi sanatçısı Emrullah Coşkun ve memleketine defnedildi. Emrullah Coşkun 7 Nisan Pazartesi öğle vakti Zonguldak'ta Alaplı ilçesine bağlı Sofullu köyünde cenaze namazı kılındı. Sanatçı doğup büyüdüğü topraklara defnedildi. Bizler de kanalımız olarak gencecik sanatçımız Emrullah Coşkun'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.